Bakara suresi 195. ayette şöyle yazar. Allah yolunda harcama yapın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin, kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Tefsirlerde yazdığına göre ayetteki Allah yolunda harcama yapın veya mallarınızı Allah yolunda harcayın ifadesinden maksat, Müslümanların cihad etmeye devam edebilmeleri için sahip oldukları malları silahlanmaya harcamaları ve birbirleriyle paylaşarak yardımlaşmalarıdır. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın tümcesiyle ilgili birkaç farklı görüş var. Kimi müfessirlere göre bu sözle anlatılmak istenen, kişinin harcayacağım bir şey yok diyerek kaçması, kimilerine göre düşmana karşı hazırlıksız ve güçsüz çıkması, kimilerine göre günah işleyen kişinin Allah'ın rahmetinden ümit kesmesi, kimilerine göre ise Allah yolunda cihad etmeyi terk etmesidir. Son görüşe göre asıl tehlike, Müslümanların malları çoğaltıp korumaya odaklanarak cihadı terk etmeleridir. Arapların Rumlarla savaşını ve Ebu Eyyub el-Ensari'nin ölümünü anlatan bir rivayette aynı şeye vurgu yapılır. Taberi, kendi görüşünü belirtirken neredeyse bu görüşlerin tümünü harmanlamış ve Tevbe suresinde zekatın aynı zamanda cihad edenlere de verilmesinin emredildiğini vurgulayarak ayetin savaşla ilgili yönüne değinmiştir. Razi, ayetin gönderilme nedenini farklı bir şekilde açıklar. Ayetin öncesindeki haram ay, haram aya bedeldir, haramlar karşılıklıdır diyen ayet ile bağlantılı olduğunu söyler. Yer verdiği rivayete göre hac yapacak Müslümanlardan biri Muhammed'e yemin ederim ki azığımız yok, hiçbir zengin de bize yardım etmiyor deyince Muhammed Müslümanlara yarım bir hurma ile bile olsa sadakadan çekinmemelerini emreder. Sonrasında Allah bu ayeti gönderir. Haccı ve umreyi Allah için eksiksiz yerine getirin. Engellenirseniz kolayınıza gelen bir kurban gönderin. Kurban, yerine ulaşıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. Fakat içinizden biri hasta ise veya başından bir rahatsızlığı varsa, oruç veya sadaka yahut kurban olarak bir fidye ödesin. Güvenlikte olduğunuzda hacdan önce umre yapan kişi, gücünün elverdiği türden bir kurban kessin. Bulamayan ise hac sırasında 3 gün, döndükten sonra da 7 gün, yani tam 10 gün oruç tutmalıdır. Bu, ailesi Mescid-i Haram civarında oturmayanlar içindir. Allah'ın buyruğuna saygılı olun ve bilin ki Allah'ın cezalandırması çok şiddetlidir.
Ayette, haccı ve umreyi eksiksiz yerine getirin denerek izlenmesi gereken yollar anlatılıyor. Umre ile hac arasındaki fark şudur. Hac, belirli zamanda Arafat'a çıkıp bir süre bekledikten sonra Kabe'yi ziyaret edip kurban kesmek gibi gerekli dini işleri yapmaktır. Umre ise belli bir zamana bağlı olmaksızın ihrama girip, Kabe'yi tavaf edip, Safa ile Merve arasında say etmek, yani gidip gelmektir. Tavaf ve say bittikten sonra saçlar tıraş edilince ihramdan çıkılır ve umre tamamlanmış olur. Umrenin farz olup olmadığı konusunda İslam alemi ayrılmış durumdadır. Kimilerine göre umre farz değil sünnettir. Ayette sözü edilen dini emirler ve bunların içindeki uygulamalar üzerinde durmak istiyorum. Belirtmek isterim ki, Müslümanların veya herhangi bir İbrahimi din mensubunun birazdan değineceğim noktalara karşın dinini savunma güdüsü edinip, kutsal metinleri üzerine yazılan tefsirlerden veya dinlerine temel oluşturmak için yazılan hadis ve rivayet külliyatlarına dayanarak yapacağı itirazların bir geçerliliği yoktur. Çünkü tarih ve arkeolojinin, dinsel benzerlik ve irtibatların kanıtları ortadayken, İslam hep vardı, zamanla bozuldu, dinsel benzerlikler bu yüzden var gibi savların hiçbirinin ispatı yoktur. Savunma güdüsüyle ortaya atıldıkları açıktır. Hac dediğimiz şey, basit anlamda tapınak ziyaretidir. Arapçadaki kurban ise İbranice'deki korban sözcüğünden gelir. Tanrı'ya koyun, sığır, boğa gibi hayvanlar veya çeşitli nesneler sunmaya verilen isimdir. Yahudilerin tarih boyunca devam ettirdiği bir uygulamadır. Kimi zaman Yahve için yakmalık kurban kestikleri gibi, kimi zaman kestikleri kurbanın kan ve yağını tapınaktaki sunak üzerine serperek, kurban etini Tanrı huzurunda toplu halde yerlerdi. Amaç, Tanrı'ya, İsrailoğulları için yaptığı her şey adına teşekkür etmek ve dindarlıklarını göstermekti. Tabii ki, Tevrat metinlerini okuyup oradaki Tanrı'yı tanımış olan biri, kurbanların aynı zamanda Tanrı'nın gazabından kurtulmak amacıyla verildiğini yalanlayamaz. Günümüz Yahudilerinin kurban uygulamasının değişmiş olmasının ve artık bu uygulamaya eskisi kadar bağlı kalmıyor olmalarının ana nedeni, tapınaklarının bir türlü sabit veya sağlam kalamamış olmasıdır. Çöldeki geçici tapınak olan Mişkan, Süleyman tarafından Kudüs'te inşa edilince, kurbanlar burada sunulur oldu. Milattan sonra 70'te ise Kudüs'teki ikinci tapınak Romalılar tarafından yıkıldı. Bu gibi büyük olaylar ile Yahudilikteki kurban sunumları son buldu ve bu uygulama küçük Yahudi gruplar tarafından devam ettirilmeye çalışıldı.
Hindular da binlerce yıldır tapınaklarda hayvan kurban ediyorlar. Çünkü Shiva Purana gibi Purana türleri, Rigveda, Yajurveda gibi Vedik metinler, Shaiva Siddhanta Tantra ve Shakta Agama gibi tantrik Hindu metinleri hayvan kurban etmeyi içerir. Brahman'ın dişil yönünü merkeze alan Şaktizm mezhebinden Hindular, devi yani tanrıça için hayvan keserler. Hindistan'daki kutsal alanların çoğunda bitkilerin yetişmesini sağlayan tanrıçaları yatıştırmak için hayvan kurban edilir. Kallalagar'da Vishnu'ya adanmış olan tapınağa götürülen hayvanlar, koruyucu tanrı Karuppa'nın türbesi görevi gören kapalı bir kapıya sunulduktan sonra tapınağın dışında kurban edilirler. Grekler, tapınak dışındaki sunaklara götürdükleri hayvanları ilahi ve dualar eşliğinde kurban ediyorlardı. Milattan önce 545 dolaylarına tarihlenen bir çömlek üzerinde Athena sunağında kurban edilmek için götürülen bir boğa, Milattan önce 540 ile 530 aralığına tarihlenen bir pizza tabletinde kurban edilecek olan bir kuzu tasvir edildiği görülür. Romalılar, Juno, Jüpiter, Mars, Janus, Neptün gibi yukarıdaki tanrılara kendi cinsiyetlerinden kurbanlar sunuyorlardı. Örneğin Juno için bir düve veya inek, Jüpiter için ise bir öküz kesiyorlardı. Ayrıca imparatorunki de dahil olmak üzere, koruyucu ve ilham verici varlıklar olan cinlere de kurban veriyorlardı. Örnekler çoğaltılabilir. Önemli olan, İslam'ın neden kurban geleneğine sahip olduğudur. Eğer gerçekten ilahi bir güç tarafından gönderilmiş ise ve bu gücün en çok öfkelendiği şey kendine şirk koşulması ise, neden putperest dediği toplumların tanrıları gibi kurban istemektedir? Tam aksine, onlara tepki olarak kurban amacıyla hayvan kesmeyi yasaklaması, hatta en büyük günah sayması gerekmez miydi? Allah zaman içinde her topluma peygamber gönderdi diyerek kendinizi rahatlatmayı deneyebilirsiniz, ancak hiçbir tarihi kanıt, hiçbir arkeolojik keşif bunu doğrulamıyor. Hiçbir İslam öncesi arkeolojik keşiften tek tanrıcılık bile çıkmıyor. Ayette, hac veya umre yapmak isteyip, düşman korkusu, hastalık, afet veya düşmanın ya da herhangi bir insanın engellemesi yüzünden ziyaretini tamamlayamayacak olan kişinin gücünün yettiği bir kurban göndermesi emrediliyor. Burada, kurban için kullanılan kelime hediye, yani hediye. Her şeyi bilen ve gören Allah, kulunun zorluklarını bilmesine rağmen evi olan Kabe'ye ya da en yakındaki güvenli yere bir hediye, yani kurban göndermesi gerektiğini, kulunun ancak kurban yerine ulaşıp kesildikten sonra saçını kesip ihramdan çıkabileceğini söylüyor. Yani bir hayvanın boğazlanması şart.
Hac ve umre konusunda değinilmesi gereken diğer nokta, saç kesmenin şart koşulmasıdır. Çünkü bu da antik pagan halkların dini uygulamalarından biridir. Dünyanın dört bir yanında yaşayan, İslam'ın putperest veya kafir olarak tanımladığı insanlar, binlerce yıldır dini inanışları doğrultusunda saçlarını kesiyorlardı ve birçoğu bu uygulamayı hala devam ettiriyor. Dini gerekçeyle saç kesmeye verilen anlam inançtan inanca değişir. Temelde bir tanrıya olan bağlılığı belirtmenin yoludur. Ayrıca alçak gönüllülüğü ve daha yüce bir güce teslim olmayı simgeler. Antik Mısır'da rahip sınıfının saçını tıraş etmesi, onların tanrılara olan bağlılıklarını göstermenin yollarından biriydi. Aynı zamanda temizlik ve saflık simgesiydi. Diğer yandan tanrı veya tanrıçalara da sunulduğu oluyordu. Örneğin Yunan Firavun 3. Ptolemaios, 3. Suriye Savaşı'na gittiğinde karısı kestiği bir saç buklesini onun savaştan sağ dönebilmesi için tanrıça Hathor ile ilişkilendirilen Afrodit'e sunmuştu. Çünkü Antik Mısır'daki dini amaçlı saç kesim uygulamalarından biri, kesilen bir saç tutamını tapınağa sunmaktı. Antik Hindistan'da hem kadınlar hem de erkekler Tanrı'ya olan bağlılıklarını göstermek için saçlarını kesiyorlardı. Günümüzde hala bu dini uygulamayı devam ettirenler var. Çünkü saçları kesmek, Hinduizm'de yeni bir ruhsal yolculuğu simgeler. Saç kesimi, genellikle bir tapınak veya kutsal alandaki rahip tarafından gerçekleştirilir. Rahip, dua ve mantralar okuyarak kişinin baş ve yüzünü tıraş eder. Örneğin, tapınak kenti olan Tirupati'deki Venkatesvara Tapınağı'nı ziyaret eden erkek veya kadın hacılar, Tanrı Venkatesvara veya Balaji'ye dua ettikten sonra, ona tamamen adanıp yeni bir başlangıç yapmak istiyorlarsa, saçlarını keser veya kestirirler. Böylece hem fedakarlıklarını hem de Tanrı'ya teslim olup egolarını terk ettiklerini gösterir ve arınırlar. Benzer şekilde Budist keşiş ve rahibeler, milattan önce 400'den beri dünyevi arzuları terk etmenin sembolü olarak saçlarını tıraş ediyorlar. Bu aynı zamanda onların keşiş olma törenlerinin de bir parçasıdır. Çinli Budist keşişler yine aynı nedenlerle saçlarını tıraş ederler ve başlarının tepesini tütsü kullanarak 6, 9 veya 12 nokta ile işaretlerler. Hristiyanlar, dine yönelmenin ve alçak gönüllülük göstermenin yolu olarak zaman zaman saçlarını tamamen kesmişlerse de çoğunlukla tepe tıraşını tercih etmişlerdir. Bu uygulama, Hristiyanlaştırdıkları Kelt halkları arasında da yayılınca, onlar da Tanrı'ya adanmışlıklarını göstermek için tepe tıraşı olmuşlardı.
Hatta Keltlerin tepe tıraşı, benimsenen klasik Hristiyan tıraşından farklı olduğu için Roma Hristiyanlığı buna karşı çıkmıştı. Bu yüzden Kelt Hristiyanların tepe tıraşı tarzı 9. yüzyıla kadar devam ettikten sonra Roma Hristiyanlığının uygun gördüğü tıraş şekline evrildi. Peki, Müslümanlar, Kabe'ye yapılan hac yani tapınak ziyaretinde saç kesilmesine gerekçe olarak nasıl açıklamalar yapıyorlar? Verdikleri cevaplar genel olarak ele alındığında kendilerinden önceki din ve inançlardan ayrışıyor mu? Hayır, ayrışmıyor. Saçlarını putperest ve kafir dedikleri insanlar ile aynı gerekçelerle kesiyorlar. Hac bilinen aylardadır. Kim o aylarda hacca karar verip niyet ederse, bilsin ki hac sırasında kadına yaklaşmak, günaha sapmak ve tartışıp çekişmek yoktur. Ne hayır işleseniz Allah onu bilir. Azık edinin, kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Öyleyse bana saygı duyun, ey akıl sahipleri. Kullanılan farklı takvimlerden dolayı tapınak ziyareti günlerindeki uyumsuzluktan bahseden, sana hilalleri sorarlar ayetini açıklama getirirken de değindiğim gibi, haccın yani tapınak ziyaretinin ayları bellidir. Araplarda bunlar Şevval, Zilkade ve Zilhicce aylarıdır. İşte ayette haccın bu bilinen aylarda yapılması gerektiği yazıyor. Ayrıca Tanrı'nın evine yapılan bir yolculuk olduğundan cinsel ilişkiye girmek, günah sayılan şeyleri yapmak ve tartışıp çekişmek yasaklanıyor. Fakat Taberi gibi kimi isimlere göre burada tartışmaktan maksat başka bir Müslüman ile tartışmak veya kavga etmek değil de haccın zamanı ve ziyaret edilecek yerler hakkında tartışmaktır. Fahruddin Er Razi de benzer görüşlere yer vermiştir. Eğer bir Müslüman bunlara uyar ve haccı tamamlarsa günahlarından arınmış olur. Müslümanların özellikle yaşlandıklarında akın akın hacca gitmelerinin nedeni budur. Hatta Buhari ve Müslim'deki bir hadiste Muhammed'in şöyle dediği nakledilir. Kim bu beyti hac eder, cinsi temasta bulunmaz ve fısk işlemezse, buradan ayrılırken annesinden doğmuş gibi ayrılır. Aslında bunlar birçok eski halkta görülen kurallardır. Tapınak fahişeliği kültünün olmadığı veya artık ortadan kalktığı toplumlarda kutsal topraklara veya tapınaklara giderken cinsel ilişkiye girmek yasaktır. Çünkü birçok farklı din mensubu cinsel ilişkinin insanı kirlettiğini veya insanın Tanrı'ya yönelip ibadete odaklanmasını zorlaştırdığını, engellediğini düşünmüşlerdir. Yahudilerde Yom Kippur adlı kefaret gününde cinsel ilişki yasaktır. Aynı şekilde her yıl Bizans'ın izniyle Kudüs'e hac yaparak Kudüs'teki ikinci tapınağın yıkılışını andıkları Tişa B'Av boyunca cinsel ilişkiye girmeleri yasaktı.
İslam öncesi pagan Araplar, Du Semavi ve Şebva'daki Sayin adlı tanrıları övmek ve hürmetlerini göstermek için Tanrı Taleb'in hac nesnesinin de bulunduğu Hemdan ülkesindeki dağ evine, yüksek tepelere çıkıyorlardı. Bu törenler sürdüğü müddetçe pagan hacılar silahlarını bir kenara bırakmak ve cinsel ilişkiden sakınmak zorundaydı. Aynı zamanda aşiretlerinin olağan kurallarından geçici olarak muaf olduklarını temsil etmek adına özel giysiler giyerlerdi. Ayetteki azık edinin söylemine gelelim. Tefsirlerde yazdığına göre Allah'ın ayet göndererek azık edinin diye emretmesinin nedeni, kimi insanların hac yoluna çıkarken biz Allah'ın misafirleriyiz, O bizi yedirir içirir diyerek yanlarına yiyecek almamaları, sonrasında Mekke'ye vardıklarında insanlardan yemek dilenmeleridir. Rabbinizden bir lütuf beklemenizde sizin için bir günah yoktur. Arafat'tan dalga dalga indiğinizde Meşari Haram'da Allah'ı zikredin, Onu size gösterdiği şekilde zikredin. Kuşkusuz siz bundan önce yolunu şaşırmışlardan idiniz. Sonra insanların dalga dalga ilerlediği yerden siz de ilerleyin. Allah'tan bağışlanmanızı dileyin. Kuşkusuz Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir. 198. ayete açıklama getiren tefsirler, Rabbinizden lütuf beklemenizde günah yoktur sözüyle ilgili olarak Müslümanların panayır alanlarında duyduğu ticari kaygıları merkeze alıyor. Taberi ayetin iniş nedenini Buhari'den alıntı ile şu şekilde naklediyor. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz denen yerler, cahiliye döneminde panayır kurulan yerlerdi. Bu sebeple Müslümanlar, hac mevsiminde buralarda ticaret yapmaktan kaçınıyor ve bunu günah sayıyorlardı. İşte bunun üzerine bu ayet nazil oldu ve Allah, Rabbinizin lütfundan rızık aramanızda bir günah yoktur, buyurdu. Başka bir rivayete göre, ticaretle uğraşan bir Müslüman, haccının makbul olup olmadığı kaygısıyla Muhammed'e danışır. Muhammed verecek cevap bulamayınca Cebrail ayeti getirir ve Muhammed ona danışan adama, sizler hac eden kimselersiniz der. İbn Abbas'tan nakledilen bir rivayete göre ise, Araplar hac günlerinde ticaret yapmaktan kaçınıyor, Zilhicce'nin ilk 10 günü alışverişi tamamen bırakıyor ve hacda ticaret yapanları dac diye adlandırıp, bunlar hac değil dacdırlar diyorlardı. Bunun üzerine Allah, ticaret yapmada hiçbir günah olmadığını vahyetmişti.
Yani, Müslümanlar birçok farklı inançtan hacı ve tüccarın geldiği panayır alanında ticaret yapmaktan çekinince, Allah onların içini rahatlatmak için vahiy gönderiyor. Fakat, İslam'ın geç zamanlarında yazılan rivayet ve hadisleri temel alarak yazılan tefsirlerdeki açıklamalar şöyle dursun. Ayetin ne öncesinde ne de sonrasında ticaretle ilgili en ufak bir sözcük bile yok. Dolayısıyla yalnızca Kur'an ayetini okuyup rivayetleri bir kenara bıraktığınızda ayette anlatılanın şu olduğunu görmek oldukça kolaydır. Arafat'ta bulunan ve oradan aşağı inerek Meşari Haram'a giden Müslümanların burada Allah'ı anarak ondan lütuf beklemelerinde bir sakınca veya günah yoktur. Ayrıca Arafat Dağı, İslam öncesinde zaten kutsal olan ve pagan Arapların hac için ziyaret edip kurban kestiği bir yerdi. Dolayısıyla Müslümanın çekineceği şey ticari kaygı değil, olsa olsa böylesi bir yerde Allah'ı anıp ondan af dileme ve lütuf beklemenin doğru olup olmadığı endişesidir. Ayetin devamında, onu size gösterdiği şekilde zikredin, kuşkusuz siz bundan önce yolunu şaşırmışlardan idiniz deniyor. Yani Allah, daha doğrusu ayetleri yazan kişi veya kişiler diyor ki, eskiden siz de böyle sapkın, başka tanrılara tapan insanlardınız, şimdi Allah'ı size gösterildiği şekilde zikredin. Zaten sonraki ayette de yine bağışlanma dilemelerine ve Allah'ın bağışlayıcı olduğuna vurgu yapılıyor. İslam'ın çevre kabile ve kültürlerden devraldığı pagan geleneklerin köklerini gizlemek isteyen din adamları, yazdıkları rivayet ve hadislerle farklı hikaye ve nedenler türetmişlerdir. Tıpkı ticarete dair en ufak söylem olmayan, paganların da uğrak yeri olan Arafat'ta Allah'tan lütuf beklemeye ve onu anmaya çekinen Müslümanları anlatan bu ayetleri açıklarken ticaret masalları uydurmaları gibi. Hacca mahsus ibadetlerinizi bitirdiğinizde de, atalarınızı andığınız gibi, hatta daha canlı bir şekilde Allah'ı anın. Ama insanlardan öyleleri vardır ki, ey Rabbimiz, bize bu dünyada ver diye dua ederler. Böyle bir kimsenin ahiretten hiç nasibi yoktur. İnsanlardan öyleleri de vardır ki, ey Rabbimiz, bize bu dünyada da iyilik ver, öteki dünyada da iyilik ver, bizi cehennem azabından koru derler. İşte kazandıklarından bir payı olanlar bunlardır. Allah hesabı çok çabuk görür. 200. ayette, hac ibadetlerini bitiren Müslümanın, atalarını andığından daha güçlü bir şekilde Allah'ı anmaları, dünyevi isteklerle dua edenlerin ahirette iyi şekilde ödüllendirilmeyeceği vurgulanıyor.
Ayetin nüzul nedenini açıklayan birçok rivayet var. Bunlardan bir kısmına göre, ayet, Kabe yanında toplanan veya kutsal yerlere çıkıp bekleyen cahiliye Araplarının buralarda atalarını anmalarına tepki olarak inmiştir. Kimi rivayetlerde, ayetin, vakfe yapan kimi Müslümanların, Allah'ım bu yılı yağmur, bolluk ve güzellik senesi kıl veya Allah'ım babamın kazanı çok büyük, tenceresi çok geniş ve malı çoktu. Ona verdiğin gibi bana da ver gibi dualar etmesi üzerine gönderildiği anlatılır. Müslümanlar sabah akşam Allah'ı anıyorlar, şükrediyor veya yalvarıyorlar ama Allah'a yetmiyor. Araplar ataları hakkında konuştuğunda Allah beni de övün, hatta beni atalarınızı andığınızdan daha çok anın ve övün diyor. Peki neden? Allah'ın egosu yoksa ve hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor ise övülme konusuna neden bu kadar takılıyor? 201 ve 202. ayetlerde hem dünyada hem de ahirette iyilik ver diye dua edenlerin doğru yaptıkları anlatılıyor. Fakat dünyada istenen iyilik ile neyin anlatılmak istendiği belirsiz. Kimilerine göre vücut sağlığı, kimilerine göre geçim bolluğu ve ilim, kimilerine göre ise hepsidir. Bu iki ayetin nüzul nedenini anlatan birkaç farklı rivayet vardır. Anlatıların geneli Arafat'a gelen kimi Arapların bolluk veya mal mülk isteyip ahiret için bir şey istemedikleri, kimilerinin ise hem dünyada hem ahirette iyi hal isteyerek dua ettikleri için bu ayetin gönderildiği şeklindedir.